Aa, ağlama sesi geliyor. Nereden geliyor? Aa, bebek Kral Şakir. Burada ne işi var senin bakalım? Neden ağlıyorsun? Aa, çok ateşi çıkmış bunun ama. Neden ağlıyor acaba ya? Hastalandın mı yoksa sen? Ay kıyamam ya. Gel bakalım ben seni bir doktora götüreyim gel. Gel ay ay bebek Kral Şakir. Sen hasta mı oldun bakalım? Gel gel seni doktora götürelim. Muayene etsin bir tane neyin varmış baksın. Çok ağlıyor ya. Ah kıyamam ben sana. Gidelim bakalım. Doktor yerinde mi bakalım bir. Kapısını çalalım bakalım. Bakalım doktor. Evet doktor buradaymış. Yerindeymiş. Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Doktor hanım ya.
Ne oldu?
Bebek Kral Şakir çok hasta, ateşi var.
Hmm.
Yatağımda buldum bunu biliyor musun?
Hmm.
Çok ateşi çıkmış. Bunu muayene eder misiniz? Alın bakalım. Çok ağlıyor bakın.
Hmm.
Doktor hanım ya. Nasıl iyileşecek bu?
İlk önce bir muayene edelim, yoksa geçmezse bir şurup içeriz.
Tamam hadi bakalım.
İlk önce şu.
Senin her yerin mi ağrıyor? Kıyamam ben sana ya. Nasıl ağlıyor görüyor musun doktor hanım? Dur bakalım kalbini dinlesin bir. Kalbi güzel atıyor mu baksın. Nasıl doktor hanım? Sırtını da dinlesin. Çok ağlıyor gördün mü ya?
Çok iyi.
İyi mi? Ateşi çok var ama ateşini bir ölçseniz. Bak ateş ölçer orada. Ateşini ölçün bakalım. Nasılmış bakalım ateşi. Çünkü çok sıcaktı biliyor musun? Doktor hanım. Evet.
İlk ne yaptı ki?
Ya yatıyordu benim yatağımda. Çok ağlıyordu.
Dün falan ne yaptı ki o? Ne yapıyordu işte?
Bilmiyorum. Aa, dondurma yedi. Şimdi aklıma geldi. Evet. Ben bunu dondurma yerken yakaladım. Bakalım ateşine. Kaç? Bakayım.
40.
Hii, 39-40 arası. İnanmıyorum. Çok kötü ateşi çıkmış bunun ya. Nasıl düşecek doktor hanım?
Bak.
Hii, ah seni yaramaz. Öyle dondurma yersin hasta olursun işte. Başka ne yapacaksınız?
İlk önce bir iğne vuralım geçmesi için.
Ateş düşürücü mi?
Evet.
Ay iğneyi görünce daha bir ağlamaya başladı doktor hanım ya.
Ben ona bir oyuncak getireyim. Şurada oyuncak.
Oyuncak mı vereceksin? Teşekkür ederiz doktor hanım. Sussun diye mi veriyorsunuz?
Hı-hı.
Çok güzelmiş. O neymiş öyle yumuşacık. <laughs> Ay sustu gerçekten doktor hanım.
Susma için.
Aa, ay, ay görmesin. Ay ağladı ya.
Şimdi pişman.
Şöyle bir incele şöyle
Ya dondurmadan oldu ya. Dün yemişti ya. Ne oldu?
Ayağı kırık.
Ne? Ayağı mı kırılmış?
Evet bak. Bakın.
Hii.
<laughs>
Aa, bebek Kral Şakir ne yaptın da ayağını kırdın bakalım sen? Ah yaramaz seni.
Bakın.
Evet kırılmış gerçekten ya. Doktor hanım ne yapacaksınız orayı?
Şöyle bir krem sürelim. Ondan sonra peçet saralım.
Hadi bakalım o zaman. Krem mi süreceksin?
Hı hı.
Ağrı kesici krem mi o?
Evet. Burayı
Tamam.
şöyle.
Sarıyor musunuz bunun ayağını?
Hı hı.
Ah bebek Kral Şakir. Nasıl kırdın sen bakalım?
İyi.
Ayağını kırmış ya. Küçücük haliyle bakar mısın? Çok küçük ama bu.
Şöyle.
Şurup içirecek misiniz? Bak orada şurup var. Ağrıyı kesin değil mi?
Geçireceğim. Geçireceğim. Boğazına bakalım.
Kesin boğazı da şişti. Çünkü dondurma yemişti. Şişmiş mi?
Şişmiş.
Aa, ondan ateşi var zaten.
Hem de çok.
Bir de ayağı kırıldı.
Hı hı.
Üst üstüne geldi her şey.
Demek ki yatağa çıkmış, ondan ayağını vurmuş olabilir.
Evet, kocaman yatağa çıkmış çünkü küçük bacağıyla. Şurubunu da içirelim. Ah seni yaramaz. Şimdi şurup geliyor, ateşin düşecek, tamam mı? Ağlama. Geçti artık. Bak doktor hanım şurubu doldurdu. Şimdi sana içirecek. Aç bakalım ağzını. Evet, içtin mi? İçtin mi sen? Şimdi ateşin düşer.
Tamam.
Tamam.
Evet, biraz bunun yapması gerek.
Öyle mi?
Evet.
Burada mı kalacak?
Evet. Bir gün ateşi düşene kadar.
Tamam yatsın o zaman, ben bunu almaya gelirim. Biraz da uyusun.
Şöyle.
Ağlaması da gitti. Galiba şurup işe yaradı.
Hı hı.
Uyuyor değil mi? Evet uyumuş.
Hı hı.
İyi o zaman ben gidiyorum doktor hanım. Çok teşekkür ederim her şey için. Kral Şakir'i almaya gelirim, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Güzelce uyusun orada.
Hı hı.
Bebek Kral Şakir'in ateşi düşmüş mü? Gelebilir miyim?
Gelin.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Ne oldu? İyileşti mi Kral Şakir?
Bakalım iyileşmiş mi?
Ateşi düştü galiba.
37.
37 mi?
Evet.
Evet, düşmüş gerçekten. O zaman bebek Kral Şakir eve gidebiliriz. Hadi çok teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Hadi bakalım gel gidelim, seni yatıralım yatağına.